Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle rasyonel sayıları işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi yedinci sınıfların en önemli konusu rasyonel sayılar. Daha önceki videolarımızda tam sayıları kapsamlı bir şekilde anlattık. Şimdi de rasyonel sayıları anlatacağız. Şimdi rasyonel sayılarda bildiğiniz gibi geniş bir konu, işlemler var. Önce bir giriş yapacağız, sayı doğrusunda göstereceğiz. Ondalık sayılar karşılaştırmalarını göreceğiz ve dört işlemi göreceğiz. Rasyonel sayılarla hemen tanımıyla başlayalım. Şimdi rasyonel sayının tanımında A tam sayı demiş, B de sıfırdan farklı olacak. Şimdi bu çok önemli. Buna yıldız atıyorum. B sıfırdan farklı olacak. Yani B de paydada olduğu için payda sıfır olmayacak. Bu çok önemli. Payda sıfır olmayacak. Bu not çok önemli. Şimdi sıfır olma durumunda bu bildiğimiz sıfırı bir sayıya bölersek sıfır olur. Yani sıfırı eksi dörde bölersek sıfır olur. Bunların hepsinin sonucu sıfırdır. Tanımsız olma durumu işte bu dediğimiz paydanın sıfır olduğu durumlarda tanımsızlık söz konusu. Payda sıfırsa eğer tanımsızdır. Bunu da zaten söyledik. Belirsizlik sıfır bölü sıfır olursa belirsiz oluyor. Bu da belirsizlik durumu. Bu belirsizliğin ne anlama geldiğini lisede ileriki yıllarda göreceksiniz. Şu an sadece tanımsız olması için payda sıfır olacak ve şunun da tanımsız değil sıfır olduğunu bilin. Sıfırı bir sayıya bölersek sonuç sıfırdır. Evet. Şöyle silelim. Ne diyor? Sayı doğrusunda gösterme. Şimdi sayı doğrusunda beş tane temel e, ifade var. Yani beş tane kolay yolumuz var. Bu kolay yolları ezberlersek bunları bir kenara not alırsanız daha iyi olur. Rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterirken önce kesir tam sayılı olacak. Yani kesirin tam sayılı olup olmadığına bakacağız. Tam sayılı değilse tam sayılı hale mutlaka getireceğiz. Sonra pozitif mi negatif mi ona bakacağız. Neden buna bakıyoruz? Çünkü pozitifse sağ, sıfırın sağ tarafıyla ilgileneceğiz. Negatifse sıfırın sol tarafıyla ilgileneceğiz. Sonra hangi iki tam sayı arasında olduğuna bakacağız. Bu da önemli. Hangi iki tam sayı arasındaysa onunla ilgileneceğiz. Bakın gittikçe daraltıyoruz çemberi. Sonra payda kadar parçalayacağız. Bakın payda kadar parçalayacağız. Pozitifse sağa doğru, negatifse de sola doğru ilerleyeceğiz. Şimdi hemen bakalım bu olay nasıl olacak. Şöyle silelim.
Şimdi sayı doğrusunda gösterme. Bakalım nasıl göstereceğiz. Şimdi bir tam iki bölü üç. Öncelikle tam sayılı kesir, sıkıntı yok. Pozitif. O zaman şöyle sıfırın sağ ile ilgileneceğiz. Bu kaçla kaç arasında? Bakın bir tam olmuş. Bir tam olmuş ama iki tam olamamış. Bu bir tamla iki tam arasında. O zaman biz bir tamla iki tam arasında ilgileneceğiz. Şöyle bir iki arasında. Peki payda da üç olduğu için kaç parçaya böleceğiz? üç parçaya böleceğiz. üç parçaya bölmek için iki çizgi yeterli. Bakın şöyle üç parça oldu. Şurası bir parça, şurası iki parça, burası da üç parça. Şimdi ne yapacağız peki? Kalemimizi değiştirelim. Şimdi ikinci sıradakini alacağız. Yani bir, iki. Benim aradığım kesir, benim aradığım kesir burası. Neymiş? bir tam iki bölü üç burasıdır. Devam ediyoruz. dokuz bölü dörde bakalım. dokuz bölü dört tam sayılı kesire çevirirsek dokuz bölü dördü bu iki tam bir bölü dörttür. Çevirmeyi bilmeyenler için hemen şöyle dokuzu dörde bölersek iki defa var. iki kere dört sekiz. Çıkarırsak bir kalır. Yani iki tam bir bölü dört olur. Şimdi o zaman iki ile üç arasında ilgileneceğiz. iki ile üç arasını ben dörde bölüyorum. dörde böldüm bakın bir, iki, üç, dört. Şurası birinci parça. Şurası ikinci, şurası üçüncü, şurası da dördüncü. dörde böldüm. Sonra ne yapacağım? İlk sıradakini alacağım. Yani birinci sıradakini aldım. O da burası. Yani iki tam bir bölü dört burası. Şimdi eksilerle ilgileneceğiz. Yani sıfırın sol tarafı. Eksi yedi bölü iki. Hemen tam sayıya çeviriyorum. Az önce öğrenmiştik. Eksi üç tam bir bölü iki yapar. Eksi üç tam bir bölü iki. Yani eksi üç ile eksi dört arası. Bakın bildiğiniz gibi negatif sayılar bu şekilde ilerliyor. Eksi dört daha solda. İki parçaya ayırıyorum. Birinci sıradakini alıyorum. Yani bunu alıyorum. Eksi üç tam bir bölü iki. Yalnız negatiflerde saymaya şöyle başlıyoruz. Buna mutlaka dikkat edin. Saymaya böyle başlıyoruz. Şimdi bu sefer kendi vermiş bize sayıyı. Bir kere baktığımızda B sayısı sıfır ile bir arasında. O zaman tamı olmayacak. Tam olmayacak. Kaç parçaya ayırmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Paydamıza altıyı yazdık. B kaçıncı sırada? Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü sırada dört bölü altı olacak. dört bölü altıyı da biz sadeleştirip iki bölü üç olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, sayı doğrusunda göstermenin mantığı buydu. Sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz.
Evet. Şimdi bir rasyonel sayıyı virgül kullanarak yazılış biçimine ondalık gösterim. Yani ondalık gösterimde aslında diğer adı neymiş? Virgüllü gösterim. Diğer adı virgüllü gösterim. Şimdi paydayı bazı kuralları var. Paydayı on, yüz, bin yapıyorsunuz bunda. Bakın gençler. Paydayı on, yüz, bin yani onun kuvvetlerine çeviriyorsunuz. Bir başka yöntem payı paydaya bölüyorsunuz. Ben bu yöntemi daha çok tercih ediyorum. Şimdi bunun paydası zaten yüz. İki yöntemle de anlatalım. Kararınızı siz verin hangisi daha kolay. Şimdi paydası zaten bunun yüz. O zaman bu dört tam yüzde yetmiş sekiz şöyle yazılır. Burada payda yüz olduğu için virgülden sonra da iki basamak olacak. Bunun paydası yüz değil. Hemen yüze çeviriyorum. Ona çünkü çevirmek için ikiye bölmek gerekir ama bu ikiye bölünmez. Bu da ne yapar? beş bölü beş bölü yüz yapar. Bu da beş bölü yüz de nedir? sıfır virgül sıfır beş yani yüzde beştir. Bu ne yapar? iki ile genişletiyorum. ona çevirmek daha kolay. yirmi dört bölü on yapar. Bu da iki tam onda dörttür. Yani iki virgül dörttür. Şimdi neden ikinci yolu tercih ettiğimin en güzel örneği burada. Sebebi şu bakın. Sebebi şu. Bu önemli. Bunu farklı renkle yapalım. Şimdi üç bölü sekizin paydasını on, yüz, bin yapmak kolay değil. Ama biz payı paydaya bölersek işimiz kolay olur. üç sekize bölünür mü? Bölünmez. At sıfırı buraya. Buraya da sıfır virgül atacaksın. otuzun içinde sekiz üç defa. üç kere sekiz yirmi dört. Çıkarırsak altı kalır. Buna bir sıfır koyuyorduk. Buraya bir daha virgül atmıyoruz. altmışın içinde sekiz kaç defa var? yedi defa. yedi kere sekiz elli altı. Çıkarırsak dört kalır. Yine buraya bir sıfır. kırkın içinde sekiz beş defa. Yani sıfır virgül üç yüz yetmiş beş. Şimdi ikinci yolu neden tercih ediyorum? Bakın ikinci yolu tercih etmemin sebebi şu. Bunun paydasını yani sekizi ona, yüze, bine benzetmek kolay iş değil. Göremeyebilirsiniz. Ama bu şekilde bölme yaparsanız, payı paydaya bölerseniz çok net bir şekilde direkt sonuca ulaşırsınız. Ha, bakarsınız payda yüz ise sıkıntı yok. Bölmeden de yapabilirsiniz. Veya yüze çevrilen bir şeyse sıkıntı. Ama bu yöntemi bilirseniz burada zorlanmazsınız. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi geldik devirli olayına. Şimdi devirli olayı, devirli işareti. Öncelikle şöyle bir işareti gösterelim. Devirli şu. Üstünde çizgi var. Şimdi bunun kuralı şu.
Yazmayı gösterelim size. Çok üstünde durmayacağım bunun. Sayının virgülsüz halini yaz. Şimdi bunu yazarken sayının virgülsüz hali komple yirmi beştir. Eksi devretmeyen kısım. Bak burada bir devretmeyen kısım ikidir. Bölü virgülden sonra, şu önemli. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. Bir tane dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Bir tane de sıfır var. Çıkarmayı da yaparsak yirmi üç bölü doksan. Şimdi burada de-, devirlerde kuralı bileceksiniz. Bunu mutlaka odanızın bir kenarına asın. Bulunsun. Hem işlem yeteneğiniz artar. Bakın devirli sayılar belki çok çok karşınıza çıkmayacak ama işlem yeteneğinizi geliştirir. Sonuca da sadeleşiyor mu diye bakın. Bak sonuca sadeleşiyor mu diye ne yapın? Bakın. Devirlerin üstünde bu kadar durmak yeterli. Şimdi önemli bir yer karşılaştırma, sıralama. Bazı kurallar var. Şimdi pozitif sayılar negatif sayılardan büyüktür. Bunu zaten herkes biliyor. Pozitif bir sayı negatif sayıdan her zaman büyüktür. Çünkü niye? Sayı doğrusunu düşünelim. Şuralar pozitifti, şuralar negatifti. E sağda olan pozitif daha büyüktür. Burada sıkıntı yaşamayız. Tam sayı, tam sayılı rasyonel sayılarda tam kısmı büyük olan daha büyüktür. Tamam, bunu yaptık. Bunda da sıkıntı yok. Tama bakarız diyor. Şimdi bak, burada bir rasyonel ifade var. Bir de burada bir rasyonel ifade var. Şimdi göze şu daha büyük gibi gelebilir. Ama bakın iki tam bir bölü yedi, bir tam. Bak bu iki tam olmuş, bu bir tam. iki tam olmuş. Yani bu daha büyüktür. Tam kısımlarına bakarız. Ama benim en çok yine tercih ettiğim yöntem bu kesin çözümdür. Eğer bu ikisi değilse, yani bu ikisi gibi çok net belli değilse paydaları eşitleyeceksiniz. Şimdi paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Hemen gösterelim. Mesela yedi bölü yirmi ve üç bölü yirmiye bakalım. Paydalar eşit mi? Eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. Yani yirmi dilimli pastadan yedi dilim yiyorum. yirmi dilimli pastadan üç dilim yiyorum. Paydalar eşit değilse, paydalar eşit değilse, şunu üç yapalım. Eşitleyeceksiniz. Bunu üç ile genişletirseniz ne olur burası? Şöyle ok çıkaralım. Bu üç kere üç dokuz bölü on beş olur. Bu iki bölü on beş. Yine burası daha büyüktür. Bir de şu uyarıyı yapalım. Sıralama sorularında paydaları eşitledikten sonra size sıralarken ilk halleriyle ilk halleriyle sıralamanızı isteyebilir. Tamam. Yani daha doğrusu şıklarda ilk halleri olur. Yani şunu söylemek istiyorum. Mesela bir bölü beş. bir bölü beş. üç bölü yirmi. yedi bölü on.
Şimdi bunları sıralarken mesela bunu dört ile genişletip işte bu bir, bu iki ile genişletip eşitliyoruz ya. Bu dört bölü yirmi, bu üç bölü yirmi, bu on dört bölü yirmi. Şimdi sıralamaya bakarken şıklarda bu halleri olur. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada en büyük hangisi? Şu. Ama şıkta bu olmaz. İlk hali ne? yedi bölü on. Şıkta yedi bölü on olur. Buna dikkat ediyoruz. Tamam. Devam edelim. Kalemde kırmızı yapalım. Payları eşit olan rasyonel sayılardan paydası küçük olan daha küçük, daha büyüktür. Bakın ezber aslında çok yapmanızı burada tavsiye etmiyorum. Hadi payları eşit olan iki kesir yazalım. Bakın kendimiz formülü çıkarabiliriz ezberlemeden. Paylar eşit mi? Eşit. İşte yok hocam paydası küçük olan. Bak gerek yok. Bu bir tam olmamış. Bu ise iki tamı geçmiş. Bak bu bir tam olmamış daha. O zaman küçük olacak. Aslında bak kuralı kendimiz çıkardık. Payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Kendimiz çıkardık. Tamam. Payı payda. Mesela şıklarda sorularda şöyle bir şey gördünüz. İşte bu ifade var. Doğru mu yanlış mı koyacaksınız? Ezberlemediniz tabii. Şöyle yapacaksınız. Hemen payları eşit olan iki tane kesir yazacaksınız benim gibi. Şöyle. Bakacaksınız bakalım ifade doğru oluyor mu olmuyor mu? Yani kendiniz bir değer vereceksiniz. Payı veya paydası eşit olmayan rasyonel sayıları sıralarken bakın. Payı veya paydası eşit değilse paydayı eşitleme ilk tercihiniz olsun. Payda eşitleme. Ha bakarsınız biri pozitif, biri negatif, o zaman sorun yok. Biri pozitif, biri negatif, o zaman sorun yok. Ama eşit değilse o zaman yapacağınız işlem paydaları eşitlemek olsun. Paydalar eşit değilse bakacağız. Mesela payı ve paydası eşit olmayan yazalım. üç bölü yedi, iki bölü on dört. Ne payı eşit ne paydası. Ne payı eşit ne paydası. Bakalım ikisi pozitiften de ayırt edemiyoruz. Negatiften hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yapacağız? Paydaları hemen eşitleyin. Bunu birle. altı bölü on dört olur. Bu da iki bölü on dört deriz ki bu daha büyüktür. Burası altı bölü on dört, burası iki bölü on dört, bu daha büyüktür. Evet, şimdi burada şu, bir, şu uyarıyı da yapmak istiyorum aslında size. Şu uyarıyı da. Şimdi eğer eşit değilse hemen payda eşitlemeye gideceksiniz. Bazıları bana şöyle diyor. Hocam ben şöyle bir şey çıktığında nasıl eşitleyeceğimi bilmiyorum. Bunların paydaları nasıl eşitlenir? Hemen birbirine çarp. Bak baktın sıkıntı yaşadın. Ya işte nasıl eşitlenecek bu? Bunların e, katları kaçtı? Gerek yok. Baktın sıkıntı var, hemen on dörde on beş birbirine çarp. Ha, ne olur en fazla bir defa fazla sadeleştirme yaparsın. Tamam.
En fazla sadeleştirme yaparsın. Geldik toplama çıkarmaya. Hemen notunu al. Mutlaka notunu al hemen. Mutlaka payda eşit olacak. Mutlaka payda eşit olacak. Eşit mi? Değil. Hemen dört ile genişletiyorum. Bunu bir ile bir şey yapmıyorum. Ortak payda da yazayım. Anlarsınız. bir kere sekiz sekiz artı iki kere dört sekiz. Toplarsak on altı bölü yirmi. Hadi bir de sadeleştirelim. dörde bölelim ikisini de. dörde bölersek dört, dörde bölersek beş. Yani dört bölü beş olur. Geldik buna. Paydalar eşit mi? Değil. Bunu üç ile, pardon şunu iki ile genişletirsek on iki olur. Bunu üç ile genişletirsek on iki olur. Hocam ben bunu göremedim. Göremediysen birbirine çarp. Bak, göremediysen birbirine çarp. iki ile genişletiyorum. on bölü on iki. Şimdi çıkarma işlemi olduğu için ben bunu toplamaya çeviriyorum. Bu arkadaşın da zıttını alacağım. Yani bunu da artı yapacağım. Bunu da artı yapacağım. altı bölü on iki. Bak hepsi artı oldu. Toplarsak on altı bölü on iki. Bunu da sadeleştirelim. dörde böl dört, dörde böl üç. dört bölü üç. Şıklarda bu da yoksa tam sayıya da çevirirsin. bir tam bir bölü üç şıklarda bu da olabilir. Şimdi bu soruyu niye aldım? Bu toplamayı niye aldım? Çünkü çok sorulan bir soru. Hocam şu eksi neyin eksisi? İşlem mi, ikincinin işareti mi? Bak bu da çok soruluyor. Hiç takılma. Şöyle yaz. Şöyle yaz. Bak şöyle yaz. Hadi işlemin eksisi yapalım. O zaman bunu artıya çevireceğiz. Bunun da zıttını alacağız. Yani eksi koyacağız. Bak şimdi işi hallettik. Aslında burada sana şunu diyor. İki tane negatif kesri topla diyor. Payda eşitleyelim. Bunu dört ile, bunu dokuz ile. dört ile çarparsak eksi yirmi bölü otuz altı artı dokuz ile çarparsak eksi yirmi yedi bölü otuz altı, toplarsak da eksi kırk, kırk yedi, kırk yedi bölü otuz altı. Toplarsak eksi kırk yedi yapar. Şimdi bazıları diyecek hocam eksi ile eksiyi yapınca artı olmuyor. Bakın eksi ile eksiyi çarparsak artı olur. Toplarken normal borç hesabı yapıyorsunuz. yirmi lira borcum var, yirmi yedi lira da burada kırk yedi yapar. Şimdi şıklarda dediğim gibi bu yoksa tam sayılı kesre de çevirebilirsiniz. Toplamada neymiş kural? Paydalar eşit olacak. Çarpma. Çarpmada kural falan yok. Direkt bodoslama işleme giriyorsunuz. Payla payı çarpıyorsunuz. Paydayla paydayı çarpıyorsunuz. Paydaların eşit olmasına gerek yok. Ancak sadeleşme olayı önemli. Bakın. Çarpma bölmede sadeleşme önemli.
Sadeleşme önemli. Şimdi nasıl sadeleştireceksiniz? Bakın payda ikisinde de şurada dört ve on dört var. Birinin payı birinin paydası. İkisi de ikiye bölünüyor. Bunu ikiye bölersek iki olur. Bunu ikiye bölersek yedi olur. Şöyle renkli kalem kullanalım. Daha net olsun. Şu iki. Bunu üçe bölüyorum üç. Bunu üçe bölüyorum. Pardon, şunu üçe bölüyorum iki. Bunu üçe bölüyorum üç. Şimdi yukarıda ne kaldı? iki kere iki dört. üç kere yedi yirmi bir. Hocam ben sadeleştirmeyi çok göremiyorum diyorsan altı kere dört yirmi dört. dokuz kere on dört yüz yirmi altı yaparsın. Sonra sadeleştirirsin, bu hale gelir. Ancak ne olacak? Fazladan işlem yapmış olacaksın. Sadeleştirmeyi görürseniz işiniz daha kolay. Burada şu notu da düşelim. Rasyonel sayılarda çarpma bölme yaparken tam sayılı kesir varsa mutlaka mutlaka bileşik kesre çevrilir. Şu notu da düşelim. Tam sayılı kesir varsa bileşik kesre çevrilir. Bak, tam sayılı varsa ne yapacaksın? Tam sayıyı bileşik kesre dönüştüreceksin. Devam edelim. Bölme. Bölmede hemen kuralımızı yazalım. Birinci aynı kalıyor. İkinci kesre takla attırıyorsun. Takla. Taklayı biliyorsun değil mi? Pay paydaya geliyor. Takla bu. Hemen yazıyoruz. Ama tam sayılı kesir var. Olsun, biz birinciyi yazalım. Şimdi bu kesri bir kenarda ben bileşiğe çeviriyorum. Çevirirsem altı bölü beş yazar. Ama ikinciye takla attıracaktım. O zaman ne olacak? beş yukarı gelecek, altı aşağı gelecek. Ve çarpacağız. Ama şu kolay olsun, altılar gitsin. Eksi ile artın çarpımı eksi beş bölü sekiz. Hocam bunlar ne oldu? Bakın bunlara isterseniz şöyle bir bir de yazabilirsiniz. Hani beş kere bir beş olacak. Zaten sorun olmaz. Bunu niye aldım? Hocam neyi neye böleceğimi karıştırıyorum diyenler gelsin buraya. Neyi neye böleceğimi karıştırıyorum diyen toplansın. Anlatıyorum. Bu uzun çizgiyi kesir çizgisine alacaksın. Üstündeki birinci kesir olacak. Bu uzun çizginin altındaki ikinci kesir. E kural neydi? Birinci aynı yazılsın. Bunu aynı yazdık. Hatta altında gizli bir var. İkinciye takla attır. Bu arkadaşa takla attırdık. Hop oldu üç bölü bir. Çarparsak altı bölü bir. Payda da zaten bir olmazdı. Etkisizdi. Cevabımız altı çıkar. Bak neyi neye böldüğün karıştırıyorsan uzun çizgiyi çiziyorsun. Üst taraf birinci kesir, alt taraf ikinci kesir. Devam.
Şimdi karesi küpü. Bu olay aslında çok net. Karesi demek ikinci kuvveti demek. Küpü demek de üçüncü kuvveti. Bir sayı alalım. Negatif olsun. Eksi bir bölü ikinin karesini alalım. Şimdi eksi bir bölü ikinin karesi ne demek? Eksi bir bölü ikiyi iki defa yaz ve çarp. Ve çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. bir kere bir, bir, iki kere iki, dört. Küpünü alalım. Eksi bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini alalım. Şimdi üçüncü kuvvette bir kere bak size bir ipucu vereyim. Sonuç bir kere negatif olacak. Bak bunu bir kenara not edin. Sonuç negatif. Çünkü negatif bir sayının tek kuvvetini alıyorsun. Sonuç negatif olacak. Hani şıklardan bakarsınız, böyle durumlarda pozitif olanları eleyebilirsiniz. Şimdi bunu üç defa yazıp çarparsan da bir bölü sekiz çıkacağını görürsünüz. Karesi küpünü biliyorsunuz zaten. Değişen ne? Rasyonel sayı olacak. E kuralları bilirseniz bir anlamı, bir değişen bir şey yok. Evet, çok adımlı işlemler. Şimdi burada işlem önceliklerini bir daha hatırlayalım. bir. Üslü ifade. Bazı kaynaklarda parantez de geçer. Fark etmez. iki. Parantez işlemi. üç. Çarpma bölme. dört. Toplama çıkarma. Şimdi önce parantez içine yapacağım. Parantez içinde çıkarma var. Payda eşitliyorum. Bunu beş ile, bunu yedi ile. beş ile çarparsam yirmi bölü otuz beş yapar. Şunu yedi ile çarparsam altı kere yedi kırk iki bölü otuz beş. Yani parantezin içi ne çıktı? Eksi yirmi iki bölü otuz beş. Farklı kalem alalım. Şimdi parantezin içi şu çıktı. Eksi yirmi iki bölü otuz beş. E bir de çarpı var. yedi bölü on bir. Şimdi sırayı karıştırmayalım. İlk önce şu parantezin içindekini yazacağız. Gerçi çarpmada değişme özelliği var ama bölmede sıkıntı yaşarız. Şimdi pay ve payda da birbirini bölen sayılar var. Farklı kalem alalım. Bunu sadeleştirirsek bunu çizeriz. iki yazarız. Bunu çizeriz. bir yazarız. Yine yedi ve otuz beş ikisi de yediye bölünür. Çizeriz bir. yediye böleriz beş. Çarparsak eksi iki bölü beş bizim cevabımız olur. Burada yine hocam ben bu sadeleşmeleri göremiyorum diyenler olacaktır. Şu sadeleşmeyi göremediysen, bak bu sadeleşmeyi göremediysen uzun uzun çarpacaksın. Başka yapacak çaren yok. Ama benden size tavsiye, hatta bununla alakalı da bir video çekebilirim. Sadece sadeleşme ile alakalı bir video çekebilirim. Çünkü sadeleşme çok önemli. Tamam.
Geldik buraya. Hocam ben karıştırıyorum. Çiz, çiz. Bak bunu çiz. Bu uzun çizgi. Çiz, bu uzun çizgi. Bu en dipten başlıyorsun. Bak merdiven işlem bunun adı. En dipten başlıyorsun. Bunu bir kenarda yaparsanız, şöyle bir kenarda yapalım. Hatta bunun kolay yolunu ben size söyleyeyim. Hiç payda işlemeyin. Toplarken iki ile ikiyi topla dört, üç ile iki ile ikiyi çarp dört, üç ile topla yedi bölü ikidir bunun sonucu. yedi bölü iki. Şimdi bir de ne var? bir bölü. Yani birinci kesrimiz bir. yedi bölü ikiye böleceksin. Şöyle bir şey yani. Biz az önce gördük. İkinciyi ters çeviriyorduk. Yani şurası, bak şurası iki bölü yedi çıktı. iki bölü yedi. Şu an şurada kaldık. Soruyu bir daha şöyle toparlayalım. iki artı şurada bir var bölü bir eksi iki bölü yedi. Şimdi şu işlemi de yapabilirim ben. Hatta bu işlemi yaparsak da yine payda işlemeye gerek yok. bir kere yedi yedi. iki çıkarsa beş bölü yedi. Şurası beş bölü yedi. E bir daha ters çevireceğim. Bak birinciyi aynen yazacağım. Bunu bir daha ters çevireceğim. Ters çevirirsen en sonda iki artı yedi bölü beşe geliriz. Şunu ters çevirsek. Bunları da payda işlemeyelim. Yine aynı taktik. Şu taktikle yapalım. iki kere beş on. Bir de yedi ile toplayacağız. Payda beş. on yedi bölü beş çıkar bizim cevabımız. Evet, şu soruyu bir daha izleyebilirsiniz geriye alıp. Anlamadığınız bir şey olduğunda bakın yorumlara mutlaka yazın. Hocam şu kısmı işte yirmi ikinci dakika veya şu dakikada şu kısmı anlamadım, bana açıklar mısınız dediğinizde yorum kısmına mutlaka bırakabilirsiniz. Devam edelim. Son sorumuz. Bu soru, bu soru karışık duruyor. Ama emin olun sırasını bilirsek, ne yapacağımızı bilirsek zor değil. Hemen bir on saniye on beş saniye ne yapacağız? Karışık işlem var. İşlem önceliği önemli. Bak işlem önceliğine dikkat edeceğiz. Hemen bir strateji yapalım. Ne yapacağız? Önce üslü ifadeyi şurada bir halledelim. Bak şunu bir yapalım. Bir kenara gel. Eksi iki bölü üçü iki defa yaz ve çarp. Bak iki defa yazıp çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. dört bölü dokuz. Şunun üstüne dört bölü dokuz yazıyorum. Bir de küp var şurada. Şunu da hemen bir kenara al. bir bölü iki üç defa yazıp çarp. O da bir bölü sekiz çıkar. bir bölü sekiz. Aslında bak soru bayağı bir kısaldı. Bunlar göz yoruyordu. Parantez içine yapacağım. iki ile dört bölü dokuzu topluyorum. Az önceki söylediğim gibi iki kere dokuz on sekiz, dört ile topla yirmi iki bölü dokuz çıktı burası. Şurada dört bölü beş vardı. İkinci ters dönüyordu. Bu da ters dönerse beş bölü dört olur. Gelelim aşağı. bir bölü sekiz ile de dört bölü üçü çarpacağım. Soruyu ne yaptık biliyor musunuz? Soruyu çöze çöze kısalttık. Soru buraya geldi.
Şimdi burada ne yapacağız? Sadeleştirme var. ikiye böl on bir, ikiye böl iki. Çarparsak şurası elli beş bölü on sekiz. Aşağısı ne çıktı? Şimdi yine dörde bölelim. dörde böl bir, dörde böl iki. Burası da bir bölü altı çıktı. Devam edelim. elli beş bölü on sekizi aynen yazıyorum. Bunu ters çevireceğim. Ters çevirirsem altı bölü bir olur. Yine sadeleştirelim. altıya böl bir, altıya böl üç. Yukarısı elli beş çıktı. Aşağısı da üç çıktı. Yani pay elli beş, payda üç. elli beş bölü üç. Şöyle bir kontrol edelim işlemlerimizde var mı hata bir şey. Önce ne yaptık? Üslü ifadeyi bulduk. dört bölü dokuz şurada. Tabi e, çift kuvvet olduğu için artı oldu sonuç. Sonra iki ile topladık. on sekiz, yirmi iki bölü dokuz çıktı. Sonra dört bölü beşi ters çevirdik. beş bölü dört çarptık sadeleştirerek. elli beş bölü on sekiz çıktı. Burada da bir bölü sekiz ile dört bölü üç çarptık. Sadeleştirip bir bölü altı çıktı. İkinciyi ters çevirdik ve işlemi burada noktaladık. Evet. Bakıyoruz. Başka sorumuz yok. Bakın eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve kanalımıza destek vermek istiyorsanız mutlaka kanala abone olun. Videolarımızı beğenin, yorum atın, bildirimleri açın ve bununla alakalı birçok video gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.